Sütle hafif hissetmek. Gülmek de bir artı, sevdiklerine özlem gidermek de. Laktozsuz sütün artısı şişkinlik olmadan kolay sindirim. İçim rahatla, hayata dolu tarafından bak. Biz burada size
Kalça, bacak ve baldır kasları. O nedenle bu gösterdiği hareketler emin olabilirsiniz bizim bir saattir burada konuştuklarımız kadar değerli sağlık destekleri. İnanılmaz. Yani egzersiz muazzam bir ilaçtır. Ve lütfen bundan sonra hayatınıza olabildiği kadar çok egzersizi dahil edin. Ve bu bölümdeki hareketlerin en kolay hareketler olduğunu unutmayın. Çünkü hava kapalı çıkamıyorum, soğuk çıkamıyorum, yaşlıyım çıkamıyorum. Size gösterdiği evin içinde bir sandalye veya işte bir destekle yapabileceğimiz çok güzel hareketler.
Müthiş etkili aynı zamanda.
Çok iyi şeyler yaptınız. Çok teşekkürler Deniz Hocam.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Harikasınız.
Sağ olun. Hocamızdan sizlere bir sağlık önerisi geliyor. Konuyla tabii ki bağlantılı. Daha fazla hareket edin ve kaslarınızı çalıştırın. Kas kasılması sağlıklı bir ömür için yiyip içmek kadar elzemdir ve önemlidir. Kasların kasılması yani harekete zorlanması neredeyse bir iyi yaşam ilacı gibidir. Kaslarınız aktive oldukça iki fizyolojik süreç harekete geçer. Hücrelere kalsiyum girişi hızlanır, depolanmış enerji atıp tüketinceye ATP tüketilinceye kadar kullanılır.
Evet. Şimdi hücrelerinize kalsiyum girişi hızlanıp ATP tüketimimiz azalınca, yani arabanızdaki benzin bitince nasıl ibre dibe vurur?
Evet.
AMPK'nız da uyarılır, dibe vurduğu için pat diye AMPK üretiminizi artırırsınız.
Artı.
Adenozin monofosfatla aktif olan protein kinaz. Ne olur AMPK üretince? Biz daha fazla Çağla ne olur biliyor musun? Hücrelerinizin duvarındaki şeker kanalları, glikoz kanalları açılır ve kanınızdaki şekerin fazlası anında hücreye enerji olarak girmeye başlar. Enerji olarak bu şekerden ben kurtulunca trigliseridim düşer, kötü kolesterolüm düşer, insülin direncim azalır ve yağlanmam durur. Bir daha kilomu taşırım. Dolayısıyla egzersizin hücreye o şeker girdiği zaman sadece daha çok enerji üretmekte kalmam, aynı zamanda beni paslandıran şekerli birikimlerden de, evet şekerlendiren şeylerden de vücudumu kurtarabilirim.
Lendiren.
Onun için Osman Hoca diyor ki yemeğin üzerine 15 ila 30 dakika bekle, 5 ila 10 dakika hiç olmazsa Deniz Hoca'nın hareketlerini yap.
Evet.
Ha bana ağır geliyor, evin içinde 10-15 dakika yürü.
Yürü. Bir hareket edilmesi önemli.
Evet, çok çok etkili Çağla.
50'li yaşlardan sonra eğer kan şekerinizi de mükemmel düzeyde tutmak istiyorsanız hocamızın 30-30-30 formülüne uygun beslenebilirsiniz. Peki nedir bu 30-30-30? Hep birlikte bakalım. 1. Her lokmayı en az 30 kez
Halıyla mı döşeyim evi? Yani her yerde sonuçta malzemelerim var, kurduğum bir düzen var. Niye her yere halı döşeyim?
Her yere halı değil de biraz daha büyük olabilirdi. 6 metrekare halı olabilirdi. 4 metrekare değil de.
6 metrekare de yani 4 değil 6 koysanız nasıl bir görüntü olurdu bir hayal edin.
Hayır, çok büyük olmayacak.
Büyük olacaktı.
Büyük olmayacak, bundan emin olabilirsin.
Siz 9 yıllık evleri öyle mi yapıyorsunuz? Bütün halıları mı kaplıyorsunuz?
Evet, biz halının üzerinde geziyoruz. Bir de paspas atıyoruz bazı yerlere örme ki.
Yani bence halıda yatın o zaman. Yani o büyüklükte yatılır o halıda.
Evet, gelince göreceksiniz.
Neyse, ben sehpanın fiyatını sormak istiyorum kızlar. Çok beğendim modelini. Böyle cam şeylere ilgim var.
Sehpanı ben de beğendim.
Evet.
Gerçekten güzel.
Evet, sehpası çok hoş.
Evet. Sehpanın fiyatı 2000 civarına denk geldi. 2000 liraydı.
Cansu Hanım, saatiniz çok güzelmiş bu arada.
Ama biraz yükseğe basmışsın sanki, bana mı öyle
Teşekkür ederim.
Ben bayağı böyle yukarıya
geldi?
Evet.
doğru bakıyorum.
Evet, onu çaktığımız zaman birazcık yüksek oldu. Ondan sonra bir daha çivi çakamadık. Yani o şekilde kaldı o yani orada.
Yo, çiviyi çakabilirdiniz, hiç sorun değildi.
Hani kötü bir görüntü olacak diye bir daha çivi çakmadık açıkçası.
Neyse, benim boynum çok ağrıdı. Yukarıya bakmak istemiyorum. Onu bir ara düzeltirsin.
Bence.
Avizenin fiyatını öğrenebilir miyim ben?
Avizen 4000 TL'ye.
Lambaderini beğendim ben. Ama dediğim gibi lambaderin yanına koyduğum koltukla hiç alakası yok. O koltuğu orada görmek istemezdim. Genel yorum yapacak olursam salonumda beğendiğim tek parça ortadaki sehpan ve lambaderin. Kendi zevkime göre beğenmedim.
Peki koltukları neden beğenmediniz?
Koltuklar bana göre hiç rahat değil.
Rahat değil.
Evet.
Hani koltuklar şu an fazlasıyla rahat ama nasıl öyle hissettiniz anlamadım.
Ben hiç rahat değilim. Diğer gelinleri bilemeyeceğim ama ben rahat değilim koltuklarda. Yani her türlü, her an böyle diken üstünde gibiyim. Kalkacak gibiyim.
Sizde bir sorun var demek ki çünkü koltuklar çok fazla rahat.
Ben hiç rahat değilim.
Koltuklar bana da rahat geldi açıkçası, dürüst olmak
Rahat
Evet,
gerekirse.
zaten koltuklar.
koltuklar gerçekten bana da çok rahat geldi.
Bana hiç rahat gelmedi.
Siz demek için diyorsunuz çünkü.
Oturunca aynı yorumu yapmıştım.
Ben konuyu değiştireyim hemen. Koltuk takımı fiyatını öğrenebilir miyim?
Koltuk takımımı berjeriyle beraber komple 80.000 TL'ye aldım.
Biraz pahalı geldi bana açıkçası ama.
Evet, yani koltuğum hiç rahat değil ya, o yüzden birazcık pahalı oldu gerçekten.
Bağdaş bile oturamadığım koltuğa 80 bin lira vermek de ne bileyim.
Evet. Sen vermezsin zaten. Sana sor.
Vermem zaten, oturmadığım bir koltuğa niye o kadar fiyat ödeyeyim?
Vermesin, senin vermen hiç önemli değil. Sen almasan da olur. Senin koltuklarında otururum.
Perdenin fiyatını öğrenebilir miyim hanımlar?
Fonları toplamda 1500 TL'ye aldım. İkisini toplam. Tülüm de o uyguna geldi. 1200 liraya aldım.
Televizyon ünitesi, koltuk
Kuzu kol pişirmek kolay değil. Ara yemekte içli köftem var, muhammara var. Zaten riskler almışsın. Zaten hünerini ortaya koyacak parçaların var. Keşke ya tatlıda ya da dediğim gibi keşkekte bunu O kredine sığınarak hafif tutsaydık Ali. Ya tamam, gösterin hünerinizi, risk alın, onu da istiyoruz ama bu kadar da sen biraz fazla riske girmişsin Ali. Daha bir kolay, daha bir pratik bir yemek seçseydin.
Ama kendisi şef yani. Bana da mesela bana göre zor belki. Burada birçok kişiye göre zor.
Güzeldi bence. Gayet de iyi pişmişti. Keşkek dışında bir de salatasını çok fazla beğenemedim. Onun için 7 verdim.
Lara Hanım, şimdi Safiye Hanım'ın hakkını yemem. Ben de buna güzel bir puan verdim. Bana verdiğiniz puan gerçekten iyi değil. Çünkü Safiye Hanım'ın ana yemeği yoktu. Yani kötüydü ana yemeği.
Ali Bey, sizinki de yoktu.
Nasıl yoktu ki?
Keşkekiniz olmamış.
Başının altından çıktı. Almeda da bundan etkilendi.
Buradaki sorun Almeda değil. Onun yanındaki bir tane böyle akıllı bıdık var ya. Hani hep aklı böyle işlere çalışıyor.
Gidip de belki başka kaybetmeyeceğiz. Almeda'nın kırmızı takımdakileri kum torbasına göndereceği kesin.
Almeda'nın söyledikleri birazcık bana komik geldi. Kendi arkadaş